Birinde kameralara yansıyan bir görüntü aslında orantısız gücün en çarpıcı örnekleri arasındaydı. Polis gaz bombasıyla bir eylemciyi bakın nasıl hedef aldı. Masum gibi görünse de polisin bu çağrısı aslında bir tuzaktı. Ortalığın sise boğulduğu yerde gel dedi polis eylemciye. O bir adım geldi, polis de harekete geçti. Biber gazı fişeği eylemcinin başını sıyırdı. Beşiktaş'ta Başbakanlık Ofisi'nin önünde başladı çatışma. Ara sokaklarda devam etti. İşte Beşiktaş'ta o sokaklardan birinde çekildi bu görüntü. Duman ve sisten göz gözü görmüyordu. İki eylemci bir apartman kapısının önünde mahsur kaldı.
Gel gel bir şey yapmayacağız gel.
Polis gel bir şey yapmayacağız dedi. Ancak onlar olan bitenin farkındaydı. Eylemcinin biri sadece bir adım atıp arkadaşına yaklaşırken polis nişan aldı. Biber gazı fişeğini ateşledi. O fişek az kalsın eylemcinin başına isabet ediyordu. Dört gün boyunca biber gazı o kadar çok kullanıldı ki fişekler yetmedi polise. Ardı ardına atılan gaz fişeklerini kemerine yerleştiren bu polise destek gecikmedi.
Biber gazı fişekleri işte polise bu kovalarla geliyor. Az önce de bunun içerisinde biber gazları vardı. Polis aldı. Şimdi müdahale etmeye hazırlanıyor.
Sadece biber gazı değil, basınçlı su da etkiliydi. Göz gözü görmediği anlardan birinde polisin hedefinde bir kız öğrenci vardı.
Az önce polis buradaki grubun üstüne tazikli su sıktı. İşte onlardan biri hukuk fakültesinde okuyan bu öğrenci.
Canım yandı. O suyun içine her ne koyuyorlarsa ya her yerim acıyor şu anda, yanıyor bütün gözeneklerim.
Sokaklarda gaz ve basınçlı su kullanan polis evlerinde kendilerini protesto edenlere böyle karşılık verdi. Pencerelere cop fırlattılar.